Tirine, tirire,
Günaydın babacığım.
Günaydın. Bak sana ne yaptım bak.
Ne?
Evet.
Yaşasın. Kızarmış ekmek de var mı?
Bandır bandır bandır.
Baba, ne yapıyorsun?
Babacığım.
Baba, görmüyor musun beni?
Bugün kahvaltıdan sonra acaba gezmeye mi gitsek? Hı?
Hayatta olmaz.
Olur.
Diyorum ki bana acaba araba kullanmayı mı öğretsen? Söz vermiştin ya.
Araba mı?
Arabama.
Hı.
Bugün şanslı gününüzdesiniz hanımefendi.
Yaşasın.
Aç bakalım ağzını. Aç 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 aç.
Baba?
Hmm.
Oh.
Eline sağlık.
Öldüreceğim kızım seni. Öldüreceğim.
Hiçbir şey yapamazsın. Hadi bakalım.
Olur. Günaydın.
Ah, günaydın benim. Uykucu kızım, günaydın.
Nerede o?
Kim nerede? Çıktı annen.
Onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Zeynep nerede?
Evdedir herhalde, bilmiyorum.
Yalan söylüyorsun. Sen ona kahvaltı hazırladın. Mantarlı omlet de yaptın ona.
Bir tane. Aa, gel bakayım buraya.
Ona araba sürmeyi öğretiyorsun. Bana öğretmedin. Bana öğretmedin, onu öğretiyorsun değil mi?
Bir tanem. Aa, kızım. Aa. Ne oldu?
Çok kötü bir rüya gördüm. Çok kötüydü.
Demek ki tersi olacak. Rüyaların hep tersi çıkar ya.
Çok kötü şeyler olacak. Çok kötü şeyler olacak.
Tamam, tamam, tamam artık hadi. Hiçbir şey olmayacak. Ağlama. Ağlama. Bak.
Benim için mi hazırladın onu?
Evet, senin için.
Sadece benim için.
Evet, sadece sen yiyeceksin. Benim tabağımı kaldır.
Hoş geldin. Hoş buldum.
Ya akşam arayınca sevinçten uyuyamadım resmen. Yalnız kalacağım diye çok korkmuştum.
Ha, yalnız kalacağım diye korktun. Gidiyorum diye değil yani.
Üf, saçmalama ya.
Zeynep okula mı geldi bugün?
Ha, sana söylemeyi unuttum. Aynen.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Ben de. Nasılsın?
Sen nereden biliyorsun? Konuştunuz mu ki?
Ya benden bir şey kaçar mı?
Mutlu görünüyorsun bayağı bakıyorum.
Öyleyim zaten.
Hı hı, bayağı mutlusun hem de.
Ya bakma bana öyle. Yok bir şey, tamam mı? Yani gerçekten aramızda hiçbir şey yok.
Peki bakalım öyle olsun. Neyse. Geç kalma. Yoksa hoca oyar seni.
Ha, tamam tamam geleceğiz ya.
Barış.
Efendim?
Bugün antrenmanın vardı değil mi?
Hı hı, 12'de.
Tamam, belki biz Yağmur'la izlemeye geliriz.
Tamam. Görüşürüz.
Ben sınıfa çıkıyorum tamam. Barış.
Kerem.
Ha.
Bugün çıkışta işin var mı?
Yok. Sevgilim de yok.
O ne demek ya?
<laughs> Yani öyle bir sordum ki sanki çıkma teklif edecektim.
Bak ya ben sana. Sen onu rüyanda görürsün bir kere canım.
O zaman bu akşam erken yatacağız.
Kerem.
Ne? Yani yok bir şey işte, bir şey yapmıyorum.
Gülün siz gülün.
Ne oldu ki?
Ya bu Salih amca var ya.
Amca mı?
Ya ne diyeceğim kazık kadar adama?
Abi.
Tamam işte neyse. Salih abinin dediği bu Denizciler Kahvesi var ya. Ben çıkışta oraya gideceğim. Sen de benimle gelir misin?
Ha. Yani bu biraz çıkma teklifi gibi bir şey oldu.
Ya. Evet canım, sana çıkma teklifi ediyorum. İlk buluşmamız için de böyle 60 plus bir yer düşündüm. İlk ıhlamurlar benden.
Anlaştık.
Ya.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.